Mesela bizler cuma hutbesini irad ederken değil mi? Cemaate diyoruz ki kendin işitebileceğin kadar eğer şayet hutbeyi irad eden imam dua ederse kendin işitebileceğin kadarıyla salavat-ı şerife getirebilir veyahut amin diyebilirsin. Bizim mezhebimizin görüşü itibariyle. Fakat eğer bu ölçüyü muhafaza edemiyorsan kalbinden söyleyeceksin. Değil mi? Bize bir ölçü, bir yol göstermiş. Peki bu içtihat neye göredir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hutbe irad edilirken sen bir arkadaşına sus desen dahi boş konuşmuş olursun. Halbuki sus demek esasen ondaki bir çirkinliği durdurmak demektir. Değil mi? Esasen maslahat var orada. Ama bu maslahatı dahi terk et diyor. Ondan dolayı İmam-ı Azam gibi zatlar hutbeyi irad edilirken diyor ki amini kalpten söylemek, hatta hutbeyi dinlemek ondan daha eftaldir diyor. El Fatiha.